İstanbul'da pazar günü ise M H P'nin mitingi var. Ancak onların da miting alanı hala netleşmedi.
M H P lideri Devlet Bahçeli İstanbul'da yapacağı büyük miting için pazar günkü adresi Yenikapı olarak belirledi. Partililerine buradan seslenecekti. Bunun için de parti harekete geçti. Yenikapı'da miting yapabilmek için başvurularda bulundu.
Saadet Partisi'nin saat onla on dört arası Yenikapı'da miting yapmasına karar kıldılar. Ondan sonra da on dört ile on yedi arası Milliyetçi Hareket Partisi yapsın dediler. Yani biz de orada dedik ki hiçbir siyasi parti İstanbul'da aynı miting alanını iki siyasi parti ortak olarak kullanamaz. Böyle bir mümküniyet yok dedik.
M H P Yenikapı'da miting düzenleyemeyeceğini anlayınca diğer sekiz miting alanı için başvuruda bulundu. Bunların içinde Maltepe ve Bakırköy Meydanı da var.
Orayla ilgili de ilçe seçim kurulu red cevabını verdi. Miting alanı olmasına rağmen bize.
Red cevabı üstüne red cevabı alan Milliyetçi Hareket Partisi miting için son çare olarak Kazlıçeşme Meydanı'nı istedi. Burası için de başvurularda bulundu. Ancak Kazlıçeşme Meydanı için de olumlu bir sonuç alamadı.
Biz de artık bu red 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 cevaplarına karşı milletimizi yanımıza alarak milletin iradesinin beyanıyla da otuz bir Mayıs iki bin on beş tarihinde Kazlıçeşme'de mitingimizi yapacağız.
İl Başkanlığımız otuz bir Mayıs günü saat on altıda Kazlıçeşme'de mitingimizi yapacağız.
Hı hı. Hı hı.